Evet.
Abi. Ya arkadaş girme diyor sana ya. Kaçıncı söylüşüm sana ya? Ne diyorsun ya sen?
Ne yapayım, ben de işimi yapıyorum.
Biz ne yapıyoruz? İşimizi yapmıyoruz biz ya. Salak mıyız yani?
Evet arkadaşlar, torpilci konfete geçiyoruz.
Türkistan'da, Gazze'de mazlumlarla el ele. Türkistan'da, Gazze'de mazlumlarla el ele.
Basınımızın güzide temsilcileri, HAK-İŞ Konfederasyonumuzun çok kıymetli mensupları, hepinizi HAK-İŞ Konfederasyonumuz adına saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün emeğin, alın terinin, dayanışmanın ve ortak mücadelenin simgesi olan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü Türkiye'nin dört bir yanında coşku ve kararlılıkla kutluyoruz. bir Mayıs yalnızca bir takvim günü değildir. bir Mayıs emeğin sesi, adaletin çağrısı, dayanışmanın ifadesi ve toplumsal vicdanın haykırışıdır. Bu anlamlı gün bizler için birliğin, mücadelenin, kardeşliğin yeniden vücut bulduğu kutlu bir gündür. iki bin dokuz yılında atılan kararlı adımlarla birlikte yıllarca yasaklarla, korkularla bir Mayıs'ın üzerindeki kara bulutlar dağılmaya başlamıştır. iki bin ondan itibaren bir Mayıs resmi tatil ilan edilmiş, emek hareketi adına bir milat kabul olmuştur. Bugün yalnızca bayram kutlamıyor, aynı zamanda emeğimizin karşılığını hakkımız olan talep ediyoruz. Fabrikalardan, atölyelerden, belediyelerden, kurum ve kuruluşlardan binlerce emekli kardeşimle birlikte bu meydanları umut ve kararlılıkla dolduruyoruz. HAK-İŞ olarak her yıl olduğu gibi bu yılda barışçıl ve yapıcı bir anlayışla sorunlarımızı dile getiriyor, çözüm önerilerimizi kamuoyuyla ve yetkililerle paylaşıyoruz. Çünkü biliyoruz ki emek olmadan üretim olmaz. Üretim olmadan kalkınma mümkün olamaz. Bugün yine istiyoruz ki bu meydanda dahil olmak üzere ülkemizin her köşesinde bir Mayıs'ı coşku ve barış içinde kutlanabilsin. Ancak bilinmelidir ki bir Mayıs sadece Taksim değildir. seksen bir ilimizde coşku ve kararlılıkla kutlamaktayız. Türkiye'nin tüm meydanları bizimdir. Her alan emeğin alanıdır. Taleplerimizi cesaretle dile getirelim. Eleştirilerimizi açıkça ifade edelim. Ancak bunu barışçıl, yapıcı bir sorumlu yaklaşımla yapalım. bir Mayıs'ın ruhuna gölge düşürmeyelim.
Emekle barış.
Vergide adalet, emekte barış.
Resmi onay Sendikalar devam ediyor.
No problem. Gaz maskesi falan. Okey ya.
Sabah saatlerinde disk gelmişti ve Arzu Çerkezoğlu.
Bravo.
Yıldızı parlayacak o benim, o benim milletimin ancak.